Kapalıyız.
Niye?
İşimiz var bre. Ne zorluyorsun? Çek git.
Uzun yoldan geldim ihtiyar. Hele biraz soluklanayım, kalkacağım.
Başımı belaya mı sokacaksın be adam? Kalk git başka yerde soluklan.
Niye başım belaya girecek?
Akşama Tekfur ve komutanları eğlenceye gelecekler. Mekanı kapattılar. Eğer yabancı birini görürlerse başım belaya girer bre. Ne laftan anlamaz adamsın sen. Kalk bakayım.
Tamam, tamam.
Kalk bre.
Tamam bırak. Sana kolay gele ihtiyar.
Zahmet oldu bre.
Ne buldunuz?
Haber yok. Kimse komutanlar hakkında konuşmaz.
Hepsi it gibi korkuyor. Belli ki ahaliye eziyet ederler.
O vakit ahaliyi bu eziyetten kurtarmanın vakti gelmiştir.
Sen bir şey bulabildin mi Turgut Alp?
Buldum Samsa, buldum. Hem de aradığımızdan fazlasını. Anlatacağım. Hadi gidelim.